Kuyruğuna girdim alamadım. Akşam ağladım geldim eve. Babam dedi rahmetli ne oldu oğlum dedi. Dedim baba kazıya alamadım. Dedi canın sağ olsun.
Arkadaşlar yeni bir günden hepinize selamlar. Dün Evil Farm'ı yapmıştık. Hiçbir şey alamadık. Yani base, boost hiçbir şey alamadık. Şöyle geldiğim saati göstereyim. beş dakika olmuş. beş dakikadır burada arkadaşlar farm yapıyoruz. Bugün pazartesi ikide savaş var. Yani büyük olasılık ikiye kadar beş levellerde dönmeye çalışacağım. Bakalım dün çok kötüydü. Umarım bugün güzel droplar alırız. Günümüzü kurtarırız. Arkadaşlar ilk drop'umuz geldi. Busumuz yaklaşık on dört dakika oldu. Bir tane bus alabildik. Devam ediyoruz farm'a. Hemen arkasından <laughs> X P oynalan diyor. <laughs> X P totemik attı. Yani bunun yerine bir Raptor E B gelseydi çok güzel bir farmımızı kurtarmış olacaktık.
Bizde o şans var mı?
Bakalım umarım gelir. Arkadaşlar bir tane de bes attı. Yaklaşık on beş dakika oradan şöyle kırk beş dakika olmuş. kırk beş dakikada bir buz bir besimiz var para edecek olarak. Arkadaşlar bir tane Rons e, ayaklık aldık. Nedense tüm droplar arkadaşa gidiyor. Şu an bir buçuk saat olmak üzere oldu diyebiliriz. Arkadaşlar bir drop daha düştü. E, trial kolluk en pahalı drop şu an. Yani trial Rons'larda en pahalısı bu olması gerek. Arkadaş da yazdı kolluk pahalı. E, buradan birazcık olsun kurtarmış olduk. Arkadaşlar bir tane daha bes aldık. Toplamda iki bes oldu. Farm'a devam ediyoruz. Arkadaşlar iki tane X P item düşürdük. Ama Blade Axe attı.
Hiç götüme sokacağım.
Yani beş para etmez bir item. Dostlar şöyle göstereyim. Bitmesine iki dakika kaldı. Bir tane daha trial aldık. İki trial de bana düştü. Şöyle koyayım. En azından para eden droplardan çıkmaya başladı. İki tane X item aldık ama ikisi de para etmeyen e, türden. Keşke onlar da para eden bir şey olsaydı. Şimdi arkadaşlar pay ettik. E, ben on M gibi bir para ödedim ona. Bana bunları verdi. Şöyle bunlar bizim oldu. Bakalım bunları kaça satacağız. Şöyle bir çarka bak arkadaşlar. E, Fele oynadık. Şöyle gold bar bende. Çıkanları da göstereyim ne atmış. X-Shard atmış. Roll atmış arkadaşlar. Güzel. Şöyle payımızı alacağız. Normal toplama bir partiyle aldık. Ve akşamı kurtardık. Arkadaşlar şöyle de e, payımızı alacağız. Ne payı dersiniz? Dünkü Bora Farm payı. otuz altı M dört yüz de buradan geldi. Arkadaşlar S G'ye gelmiştim. Şöyle göstereyim. Ee, yaklaşık bir saat yirmi dakikadır burada farm yapıyorum. Bir tane busumuzu aldık. Şöyle çantaya atalım. Çöpler birikti. yüz yirmi yedi tane e, Mastodon kasmışız. on beş tane T. Arkadaşlar slottan M S'ye düşürdüm. E, çantada yer yok. Bunları bankaya atamıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Elimdekini de atayım.
Bunlar kalsın. Middle class'ları satacağım. Şöyle bankaya satalım. M S'lere gireyim. Ondan sonra zaten e, Knight Royale var. Ona gireriz. Oradan sonra tekrar slota geçiş yaparım. Aynen middle class. Şöyle e, şunları satmıyorum arkadaşlar, göstereyim. Low class'ları artı üçe kadar basıp öyle satıyorum. Daha fazla para veriyor. Yani itemine göre değişiyor. Birinden otuz K kar yapıyorsanız atıyorum şundan belki yüz K kar yapacağız. Ondan dolayı satmıyorum. Bunu da o videonun içine göster. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle bir kolye aldık. Yani para edeceğini çok düşünmüyorum ama üç üç buçuk M gibi bir e, değeri olması lazım. beş tane M S'den bir tane takı aldık. Bakalım saatimiz dokuz on. Bir tane de şeye girebiliriz. Drake'ye girelim. Ondan sonra Knight Royale'e gireceğiz zaten. Şöyle göstereyim. üç, dört, beş. beş tane M S'den bir tane takıyla ayrıldık. Olsun, X P kasmış olduk en azından. Sevgili dostlar, bir tane Drake'ye girdik. Hiçbir şey alamadık. Şöyle iki, dört, altı. Yanlış alıyorduk. Şöyle altı. Buraya altmış üç K gibi bir masraf yaptık. Şöyle göstereyim itemlerin fiyatını, ne kadar ettiğini size. altmış bir, kırk beş, yüz kırk K. Tam tamına yüz kırk K bir, e, artı basmadan satarsak gelirimiz olacaktı. altmış K da oraya koyun. Şu an iki yüz K'lık bir, e, yani iki yüz K gibi bir masraf olmuş diyeyim. Hani iki yüz K kaybımız var gibi göstereyim size. Artı üçe zaten garanti geçiyor. Sadece low class için geçerli. High class'ta Resist Boost'a basarak tabii ki değerini arttırabilirsiniz. Ama low class itemler düştüğü zaman şöyle altmış K'dan alıp şey, üç tane vardı, altmış K'dan aldım. iki yüz K'lık bir zararımız var diyelim cebimizden çıkan. Şöyle göstereyim. iki yüz seksen bir. seksen bir K karımız var. Şimdi low class çıkıp e, iki yüz K'dan çöpler de var. Mesela bunları artı üç bastığınız zaman bu iki yüz K'lık çöpler dört yüz K, beş yüz K'ya kadar çıkıyor. Bakın şu an seksen bir K gibi bir karımız oldu. Sadece bunu size göstermek için çantamda tutmuştum. Şimdi iki tane daha direkt hakkım var. Dostlar sadece bir şey göstermek için açtım kaydı. Bu nedir abi?
Sana ne yarram?
Çitin kolluk, çitin kolluk bakmadım bile. Biri int basılı, biri S T R. Ha bak bu para eder. Bundan yana sıkıntı yok S T R. Arka arka sadece çitin attı. Kestim ikisinden de çitin attı. Yani bunun yerine iki tane V B atsan ne olurdu?
Sana mı soracağım, sen kimsin ki?
Hani ne kaybederdik? Abi izliyorum diğer, e, YouTuber'lardan mesela Bilal var. Çok güzel Drake farmı yapıyor. Hani kıskanmıyor da değilim.
Abi adam süper alıyor ya. Ben V B alsam dua edeceğim. Hani böyle teşekkür edeceğim. N T G M'e falan böyle artık. Hani sağ olun falan diyeceğim. Ben Draki'ye girdim, bana V B verdim falan diyeceğim. Adam süper alıyor, diyor ki ya işte bu haftada bir tane süper aldık. Ama ben V B alamıyorum. V B, V B.
Kuyruğuna girdim alamadım. Akşam ağladım geldim eve. Babam dedi rahmetli ne oldu oğlum dedi. Dedim baba gazıyı alamadım. Dedi canın sağ olsun.
Bakın ikinciye girdim. Ya bırak drop'u. V B alamıyorum. Adam süper diyor ki haftada bir iki tane düşüyor olsun. Hani az aldık falan diyor. Hayatımda süper görmedim ya Draki'den. Arka arkadan drop'a bakın. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir tane V B aldık. Bunu önceki turdan almıştık zaten. Şöyle ilk tur bu. İkinci turdan V B aldık. Pardon, hepsini bu tura aldık ya. Kafam karıştı. Üzerine bir tane de Commander beş aldık. Başka da bir artımız yok. Son tur hakkımız. Şöyle göstereyim. Bir tane hakkım kaldı. Bunu da girip bitireceğiz. Arkadaşlar şöyle saati göstereyim. Tam on üç dakika sonra C R'ye gireceğim. on üç dakika boyunca on dakika diyelim A birde gireceğim çünkü C R'ye. Ee, şöyle çift slot Mastodon'a dönüyorum. otuz saniye biriktirdim. otuz bir oldu şu an. Biraz geç açtım çünkü hani sahibi gelir bir şey olur diye. Herhangi bir sahibi yok. Slot boşmuş. Asaslarda K S için uğraşmayayım diye beklemiştim ama otuz bir tane kastık. Yani J R'ye kadar da geleceklerini sanmıyorum. Belki C R'den sonra geçerler. Biz de J R'ye kadar burada çift Mastodon dönelim. Sabah da biraz kasmıştım. yüz yirmi yedi burada var. En son gün sonunda ne kadar kastığımızın hesabını yapacağız. Arkadaşlar C R'yi kaybettik. Şöyle e, alt ardı sıra sayıyor. Tekrar üçe geldim, girdim. üçte Karus tarafı çok ezik. Gerçekten yani humansanız burada girin. Humanlar çok sağlam. Karuslarda adamlar M P bile takmıyor ya. İki tane elinde şey takmış bu. Bir H P, biri M P veren coverlardan takmış. Murki bile takmamış adam. Neyse yani videoda gözükmesin diye yani şey yapmadım. İfşalanmasın diye göstermedim. Şöyle bir gelin bir bilek aldık. Şimdi gün sonu raporu yapacağız. Bakalım bugün neler kastık. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gün sonu geldi. Saatimiz on iki olmak üzere. beş dakika sonra on iki olacak. Şunları kastığımız Mastodon'dan çıkanları da satalım. beş M de buradan geldi. Şöyle yüz yirmi adet de burada var. Şunu da bu tarafa alalım. Gerçi bunlar çok önemli değil de şunlar da şu tarafa çıksın. Sadece bir G B diyebiliriz. Çünkü şöyle bir masraf yaptım. Şöyle göstereyim. yüz otuz yedi tane e, sticks aldık. Mana çekme aldık. Şöyle yerimizde çıkalım. Tam ne kastık? Her şeyi detaylı bir şekilde konuşalım arkadaşlar.
Çantamızı açtık. Şimdi e, altmış yedi buçuk falan kordan geldi. Bugün toplama bir partiyle falan koru aldık. Çıkanları buya attık, rol almıştık. Şöyle bakalım, e, on sekiz tane T S kastık. Bir yandan film izlerken kastım. Mastodonlara da film izlerken kastım. Çok böyle ağır farm yapmak istemedim. Evillerden bunları kastık. sekiz buçuk dokuz M arası gidiyor ama yedi buçuk yedi sekize kadar kırmışlar. Satılmıyor demek ki. Yani zor satılıyor. yedi M bunlar diyebiliriz. on dört M buradan geliyor. Şöyle beş M burası, iki M de buradan gelse, altı yedi M de burası. C R'yi kaybettik. Kötü bir C R'ydi. Ekip de kötüydü. Bir tane bilek, bir tane green aldık. Bronz ayaklık beş ile altı M arası düz beş diyebiliriz. Bunu nazar olsun diye buraya koyalım. üç M de buradan. yüz K'dan hesaplarsak bin sekiz yüz, çünkü yüz elli ile yüz yirmi K arası niye e, pazarcıya satayım, oyuna G B'ye girsin, direkt N P C'ye gitsin. Bunları biriktireceğim daha doğrusu, en son satarım. Direkt'ten bir tane V B aldık. Bir tane de S T R basılı çitin geldi. S T R basılı olduğu için para eder. Fiyatını bilmiyorum. İki tane de kırmalığım var. Bir tanesini S G'den aldık arkadaşlar. Bir tanesini de e, Draki'den aldık. Başka da bir şeyimiz yok. E, bir G B nakit, güzel para. Bunlarda baktığımız zaman bir yirmi yirmi beş M'de burası var. E, yüz yirmi beş yüz otuz M arası bir para kastık. Yani yaklaşık altı saat gibi. Dediğim gibi sadece Felenkor kurtardı. Yani bir yetmiş M Felenkor'dan geldiği için. Aman amanlık bir farm olmasa da günü kurtardık arkadaşlar. Yani bölümümüz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.